Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Salih bir kimsenin kabrinde korkmayacağıyla alakalı gelen rivayetleri okuyorduk. bin altı yüz elli ikinci rivayetimiz Hazreti Ayşe annemizden geliyor. Şöyle dedi. Caat Yahudiyetun festat'amet <coughs> ala babi fekalet at'imuni a'azakumullahu min fitneti deccali ve min fitneti azabil kabr. Kalet felem ezel ahsibuha hatta caa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekultu ya Resulallah ma tekulu hâzihi'l yahudiyye? Kâle ve ma tekul? Kultu tekulu a'âzekumullahu min fitneti min fitneti deccali ve min fitneti azabil kabr. Kalet Ayşe fekâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feraf'a yedeyhi medden yestaizu billahi min fitneti deccali ve min fitneti azabil kabr. Ayşe annemiz diyor ki Yahudi bir kadın kapıma gelip benden yemek istedi. Beni doyur, Allah sizi Deccal'in fitnesinden, kabir azabından korusun dedi. Hazreti Ayşe dedi ki ben bu sözü kendimde Resulullah Aleyhisselam gelinceye kadar tuttum. Dedim ki ya Resulallah, Yahudi kadının dediği hakkında ne dersin? Efendimiz dedi ki ne dedi? Ben de dedim ki kadın Allahu Teala sizi Deccal'in fitnesinden, kabir azabından korusun dedi. Hazreti Ayşe annemiz dedi ki Resulullah Aleyhisselam kalktı, ellerini kaldırıp uzattı. Yani dua için elini kaldırdı. Deccal'in fitnesinden, kabir azabının fitnesinden Allah'a sığındı. Sonra şöyle buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam: Amma fitnetu deccali fe innehu lem yekun nebiyyun illa kad hazzara ummetehu ve seuhazzirukumuhu tahziran lem yuhazzirhu nebiyyun ummetehu innehu a'varu vallahu azze ve celle leyse bi'a'vara mektubun beyne ayneyhi kafirun yakra'uhu kullu mu'min fe emma fitnetul kabri febi tuftenuna ve anni tus'alun fe izâ kâne ar-raculu salih uclisa fi kabrihi gayra feza'in ve la meş'ufin thumma yuqalu lehu fîmâ kunte feyekulu fil İslam feyuqalu mâ hâzâ ar-raculu ellezî kâne fîkum feyekulu Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem câena bil beyinâti min min indillah azze ve celle fesaddaknâhu feyufracu lehu furcetun qibelen nâr feyanzuru ileyha yahtimu ba'duha ba'dan feyuqalu lehu unzur إلى ما وقاك الله عز وجل ثم يفرج له فرجة إلى الجنة فينظر إلى زهرتها وما فيها فيقال له هذا مقعدك منها ويقال على اليقين كنت وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله. Efendimiz Aleyhisselam Deccal'in fitnesi hakkında hiçbir peygamber yoktur ki kavmini ona karşı sakındırmış olmasın. Ben de sizi hiçbir peygamberin sakındırmadığı bir şekilde sakındırıyorum. O tek gözlüdür. Allahu Teala tek gözlü değildir. Onun iki gözü arasında kafir yazılıdır. Her mümin onu okur. Kabir fitnesi benimle imtihan olunur. Benden sorulursunuz. Eğer salih bir adam ise hiçbir korku duymaksızın kabrinde oturtulur, ona dünyada hangi dindeydin, ne içinde, ne içindeydin denir. O da der ki İslam dinindeydim. Tekrar sorulur, içinizdeki bu adam hakkında ne dersin? Der ki o Allah'ın elçisi Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bize Allahu Teala'dan belgelerle, yani kitapla geldi. Biz de onu tasdik ettik. Ona cehennem tarafından bir gedik açılır. Oraya bakar, cehennem birbirini kırmaktadır. Ona denilir ki bak Allahu Teala seni bundan korudu. Sonra kendisine cennetten bir gedik açılır. Cennet nimetlerine ve oranın güzelliğine bakar. Kendisine bu senin gideceğin yerdir denilir. Sonra kendisine sen yakin üzereydin, onun üzere öldün, onun üzerine dirileceksin inşallah denilir. Diğer kötü adama gelince onunla alakalı da Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurur. وَإِذَا كَانَ الرَّجُلُ السُّوء أُجْلِسَ فِي قَبْرِهِ فَزِعًا مَجْعُوفًا فَيُقَالُ لَهُ فِيمَا كُنْتَ فَيَقُولُ لَا أَدْرِي فَيُقَالُ مَا هَذَا الرَّجُلُ الَّذِي كَانَ فِيكُمْ فَيَقُولُ سَمِعْتُ النَّاسَ يَقُولُونَ قَوْلًا فَقُلْتُ كَمَا قَالُوا فَتُفْرَجُ لَهُ فُرْجَةٌ قِبَلَ الْجَنَّةِ فَيَنْظُرُ إِلَى زَهْرَتِهَا وَمَا فِيهَا فَيُقَالُ لَهُ انظر إلى ما صرفه الله ما صرف الله عز وجل عنك ثم يفرج له فرجة قبل النار فينظر إليها يحتم بعضها بعضا ويقال له هذا مقعدك منها كنت على الشك وعليه مت وعليه تبعث إن شاء الله ثم يعذب. Eğer adam kötü biri ise kabrinde oturtulur, korkudan kalbi fırlayacak gibi olur. Ona hangi din üzere idin diye sorulur, bilmiyorum der. İçinizdeki bu adam kimdir denilir. O da insanlar onun hakkında bir şeyler söylüyorlardı. Ben de onların dediği gibi söyledim der. Ona cennetten bir gedik, bir gedik açılır. Cennet nimetlerine ve oranın süsüne, güzelliklerine bakar. Ona denilir ki, Senin cehennemlik amelleri seçmen sebebiyle Allah-u Teala seni bu cennet nimetlerinden mahrum etti. Sonra kendisine cehennemden bir gedik açılır, oraya bakar, cehennem birbirini kırmaktadır. Kendisine denilir ki, senin varacağın yer burası, sen bundan şüphe içindeydin, bu hal üzere öldün, bu hal üzere de dirileceksin inşallah. Sonra azap olunur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.